Merhaba arkadaşlar, bu çözümün Skibidi Tuvalet 18. Multiverse 18. Gizemlerini çözeceğiz. Şimdi çözmeye başlayalım. Burada arkadaşlar çizim Skibidi tuvaletler var. Bunlara silah çekiyoruz. Burada arkadaşlar kameraman. Burada kameraman. Bildiğiniz gibi. Bu kameraman bir fondu, yani bize bir kötülük yapan kameraman, kötü kameraman, Skibidi tuvaletlerin tarafında olan kameraman, fight olan. Biz de yani Skibidi tuvaletlerden korunmak için kameraman uçaktayız. Kameramanların uçağındayız. Ve biz Skibidi tuvaletin uçağı bize diyor ve uçağımız düşüyor. Ve yanıyor uçağımız. Burada profesyoneller düşüyor. Profesyoneller yani fight'ın düşmanları. Ve uçaklara böyle yapıyoruz. Bir adam bize silah veriyor, yani bomba silahı. Bu silahla bakalım ne yapacağız. Burada bir McDonald's'ımız, yani bir McDonald's kafamız, McDonald's kafanın bir kalbi kırılmış, yani bir şeyler olmuş ya, çünkü canı tutuyor. Evet, ona kömek geliyor. Ama bu skibidi tuvaletler, gizem skibidi tuvaletlerin hakkında yani McDonald's kafanı yapamazsalar skibidi tuvaletlerin fight kafaları kesiliyor. Burada bir skibidi tuvalet var. Bu skibidi tuvalet bir çizelim skibidi tuvalet. Ve burada da bir skibidi tuvalet getiriyorlar. Bu skibidi tuvalet yeni yıla ait. Ve içinden bakalım ne çıkacak. Hediye skibidi tuvalet. Oo, içinden bir, yani bu ne ya? Bu bir, bu ne? Bu oynuyordular işte. Adından çıktı ya. Neydi adı?
Evet, paylanço arkadaşlar. Bu paylanço hatırladım. Bu alkışlıyor. Bu adamımız bizim alkışlıyor. Tabii ki bu adamımız yere düşme bir kameraman. Bu kötü dediğim gibi kameraman bir tuvaletlerin tarafında. Evet. Sonra geliyor. Bizim işimizi bitirmek isterken bu fışınlar yapmaya çalışıyor. Yani fışın fişek. Arkasında ve kameraman Titan abimiz geliyor işte, kameraman Titan. Ve arkasına tutunuyor. Ve bir fikir gördük. Gümenlerin, gibi tuvaletlerin filtre var. Bu gözünde çok böyle, yani bu kameramanı görebiliyor. Evet. İşte arkadaşlar ağzını patlattı. Patlatabiliyorlar. Ve böyle şeyler. Ve burada traklar gidiyor, traktörler. Bu gizem yerlerine gidiyorlar. Bu da diyor ki kameramanda bir sorun var, bir gizemler çözmem lazım, benim işim var, gidiyor. Sonra bakalım ne oluyor. Burada bir şey var. Oğlum ne? Bu ne? Biri dokundu ve bura şey. Ya bunlar çıktı ya. Bu çizim gibi tuvalet dediğim ki buranın mekanı çizim gibi tuvalet. Paylançolar yapma çalışıyor. Paylanço gibi tuvalet mi olacak mı? Acaba Skibidi tuvalet multiverse 19'da paylançolarda mı savaşacağız? Öyle bir şeyler olabilir. Burada paylançolar var. Örümcek adam, Skibidi tuvalet, paylançolar, uçan paylançolar. Bakın, McDonald's paylançolar. Burada diyor ki yok gideceğim her yeri ve ışınlanıyor. Arkadaşlar burada bitti. En heyecanlı yerde bölüm bitti. Like ve abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi gizemleri öğrendik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.